Hey 15'li 15'li, tokat yollar taşlı, 15'liler geliyor, yarimin gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan, gel benimle. Fistan aldım endazesi 17'ye. Ben dolandım sen de dolan, gel benimle.
Bize Almus'un 5 tane güzelliğini sayabilir misin?
5 tane güzelliği. Ne sayayım? Havası, doğası, insanları, coğrafi güzelliği, her şey.
5 tane yetmez ki, 10 tanesini sayayım.
Biz 5 tanesini istiyoruz.
5 tanesi. Baraj.
1.
Hava.
2.
Yaylalar.
3.
3. Almus'un genel merkezi.
4.
4 insanlığı.
İnsanlara. Peki abi, teşekkür ederiz.
Almus'un barajı, balığı. Bir de taksici Mustafa.
Taksici Sen taksici misin
Almus Taksi Mustafa. Kurumsal mı? Evet.
Şimdi annemle beraber sayıyorum.
Sayalım.
Barajımız 1.
1.
Balığımız 2.
Yaylamız güzel.
Yaylamız var.
Şey yaylası.
Hubiyar.
Yok hayır, Hubiyar değil.
Hubiyar köy.
Hubiyar köy.
Orası.
Pardon ben karıştırdım, özür dilerim.
Bizimki Gürgen Yaylası.
Heyecandan. Gürgen Yaylası.
Gürgen Yaylası.
Ne oldu?
4 oldu galiba.
Ama şeyi de güzel, katmeri de güzel.
Barajı var.
Baraj 1.
Ormanları var.
Ormanlar 2.
Arazileri var.
Arazi mi?
Tabii arazileri var Almus'un.
Yaylalar değil mi o?
Yerler de var.
3 olsun.
He.
Dördüncü?
Sanayisi var.
Sanayi. Beşincisi?
Marketleri, ondan sonra larahosları, bilmem, bimler hepsi var.
Baraj manzarası, yeşilliği, ormanı, temizliği.
Yaylalarından örnek verirsek.
Yaylalar örnek verirsek yaylalar öyle. Dumanlı yaylası, diğer yaylalar, Çatak yaylası, barajları çok süper bir yer. Yaşanacak bir yer Almus'ta.
Barajı gelir, vişnesi gelir, insanların iyi olması gelir. Gelen misafirlere hürmetkar olur.
Yeşil Almus geliyor aklımıza. Almus dedim yeşil barajı var. Oraya geliyor aklımıza.
Yaylalarından?
Yaylaları, duman yaylaları var. Çatak var. Atafurun var. Lalmaz var. Haramı var. Alabalık tesisi olan yer. Bunlar var yani.
Almus canavarını duydun mu hiç? Gördün mü daha önce?
Duymadım. İlk defa söyledim.
Almus Gölü canavarı.
Duymadım.
Duymadın mı?
Duymadım.
Gölde şey olduğu söyleniyor. Bir tane canavar olduğu söyleniyor.
Vallahi ben duymadım. Taksici duyar ama ben duymadım.
Bir rivayet bize onu söyledi.
Ben duymadım.
Evet, gulyabani yoktur.
Olmaz, olmaz böyle saçma şey. Yoktur. Evet, yoktur.
Duydum, hatta bir arkadaşım balıkçı benim. O da kaç defa gördüğünü söyledi de. O büyük balık, yayın balıkları oluyor. Ben onlardan biri olduğunu düşünüyorum.
Ne kadar büyük sence?
Burada 2 metre yaşayan yayınlar göründü.
Duydum da efsanedir yani.
Efsane mi?
Canavar gibi bir efsanedir o da.
Asmışlar böyle şurada direkten astılar. 1.80 boyunda vardı böyle 150 kilo, 180 kilo da vardı.
Senin benim boyumda vardı yani.
Vardı, Var.
o kadar kocaman. Almus'a özel bir halk oyunu türküsü var mı?
Evet, 50.
Tombul makina.
50.
Reşadiye'nin diyorlar.
Hayır, almışsın.
Paylaştıralım o zaman. Yarısını onlara verelim, yarısı bizim olsun.
İki çeşit mi, üç çeşit mi oynuyorlar? Kısım kısım bölünsün.
Beraber oynayın.
He, o da olur.
Diyelim ki bugün bir harp çıktı. Harbe gider misin?
Gönüllü giderim. Allah Allah razı olsun, gönüllü giderim. <laughs> Ben şeye gidecektim de devlet bölgesine gücüm yetmedi.
Gitmem mi ya? Hem de gece gündüz yolu yararaktan giderim. Yolu yararaktan. Harpten kaçılır mı? Vatandaş, Türkiye vatandaş bağırıyor Mehmetçik diye. Daha durur musun burada?